Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali EL-ARAF Suresi 170 ile 191 ayet bolum 10. 7 EL-ARAF 170. Kitaba sımsıkı sarılıp namazı dosdoğru kılanlar var ya, işte biz böyle iyiliğe çalışanların ecrini zayi etmeyiz. 171. Bir zamanlar dağı İsrailoğullarının üzerine gölge gibi kaldırdık da üstlerine düşecek sandılar. Size verdiğimi, kitabı, kuvvetle tutun ve içinde olanı hatırlayın ki korunasınız, dedik. 172. Kıyamet gününde, biz bundan habersizdik demeyesiniz diye Rabbin Adem oğullarından, onların bellerinden zürriyetlerini çıkardı, onları kendilerine şahit tuttu ve dedi ki, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da, evet buna şahit olduk, dediler. 173. Yahut, daha önce babalarımız Allah'a ortak koştu, biz de onlardan sonra gelen bir nesildik, onların izinden gittik. Batıl işleyenlerin yüzünden bizi helak edecek misin dememeniz için, böyle yaptık. 174. Belki inkardan dönerler diye ayetleri böyle ayrıntılı bir şekilde açıklıyoruz.
Allah'ındır. O halde ona o güzel isimlerle dua edin. Onun isimleri hakkında eğri yola gidenleri bırakın. Onlar yapmakta olduklarının cezasına çarptırılacaklardır. 181. Yarattıklarımızdan, daima hakka ileten ve adaleti hak ile yerine getiren bir millet bulunur. 182. Ayetlerimizi yalanlayanları, hiç bilmeyecekleri yerden yavaş yavaş helaya götüreceğiz. 183. Onlara mühlet veririm, ama benim cezam çetindir. 184. Düşünmediler mi ki, arkadaşlarında, Muhammed'de, delilik yoktur. O, ancak apaçık bir uyarıcıdır. 185. Göklerin ve yerin hükümranlığına, Allah'ın yarattığı her şeye ve ecellerinin yaklaşmış olabileceğine bakmadılar mı? O halde Kur'an'dan sonra hangi söze inanacaklar? 186. Allah kimi şaşırtırsa, artık onun için yol gösteren yoktur. Ve onları azgınlıkları içinde şaşkın olarak bırakır. 187. Sana kıyameti, ne zaman gelip çatacağını soruyorlar. De ki, onun ilmi ancak Rabbimin katındadır. Onun vaktini ondan başkası açıklayamaz. O göklere de yere de ağır gelmiştir. Onu bir müddet taşıdı. Hamileliği ağırlaşınca, Rableri Allah'a, andolsun bize kusursuz bir çocuk verirsen muhakkak şükredenlerden olacağız, diye dua ettiler. 190. Fakat Allah onlara kusursuz bir çocuk verince, kendilerine verdiği bu çocuk hakkında, sonradan insanlar Allah'a ortak koştular. Allah ise onların ortak koştuğu şeyden yücedir. 191. Kendileri yaratıldığı halde hiçbir şeyi yaratamayan varlıkları, Allah'a ortak mı koşuyorlar? Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.